Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, araba geliyor, bir dakika. Kuzenimin yaptığı kanalında olan bir yeri gösteriyorum. Dışarıdan görünüşü böyle. Bayağı uğraşmış, baksanıza. Burada en az bir, nasıl diyeyim, binden fazla blok olabilir arkadaşlar. Gerçekten şaka hiç yapmıyorum. Bayağı büyük. Burada komut bloğundan bir şey yapıyor. Eskiden dışarıdan yapıyormuş. Sonradan bir kanaldan görmüş, özenmiş. Ee, bir, bir dakika, elim çok kaşındı. Ee, dışarıdan görmüş, özenmiş ve bir mekan yapmış. Bence çok emek harcamış mekana. Kapı yapmaya, kapı yapmak canı istememiş. Şimdi yaptı kapıyı. Böyle. Şimdi ilk başta et, ye, ay, etrafı gezelim. Sırayla yavaşça göstereceğim. Videoyu durdurmanıza gerek yok. Bir tane böyle, böyle, böyle arkadaşlar. Güzel bence yapıyor. Kılıç. Kedi herhalde. Kediye benzettim. Bu kazmayı ben de yapmıştım. Azerbaycan'ı yapmıştım. Türkiye'yi yapmıştım. Kurt var. Kral tacı. Enderman'e benziyor. Ender Dragon'a da benziyor biraz. Bu bir dakika. Kuş var. Tamam. Örümceğe benziyor bu. Korsan. Among Us. Among Us. Domuz kıla, krala benziyor. Aa, bu Yüzüklerin Efendi, Efendisi'ndeki göz. Yüzde yüz. Korsanlar. Mızrak. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bunun ne olduğunu anlamadım. Ender Pearl'e benziyor bu. Herobrine'e benziyor. Koca kafalı bir şeye benziyor. Böyle bir şey. Tuğla. Sonra böyle. Böyle. Bunlar şimdi bayraklara geçecek. Norveç bu galiba. Bunu bilmiyorum. Bunu hiçbir şeye benzetemedim. İtalya'ya benziyor. Brezilya, Rusya galiba. Fransa değil, Hollanda. İngiltere. Bunu bilmiyorum ülke ise. Almanya ya da Belçika. Amerika. İngiltere. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu da İngiltere. Bu Almanya, Almanya'ymış. Evet, bu Almanya. Sonra bu İngiltere. Bu ne olduğunu hatırlayamadım. Danimarka. Ee, Pro tavşan. Merhaba kardeş.
Köylü. Değişik bir şey. Kalp. Gülen insan. Böyle bir Netflix'in logosu. Kurşun atılmış mermi. Böyle Spider-Man'e benziyor. Deadpool bu. Kuş. Trafik işaretleri. Tavuk. Ayna. Gül. Ne olduğunu bilmiyorum. Ahtapot. Evet. Bence çok güzel yapmış. Bence bu videoyu arkadaşlar bir beş like atarsınız. Çünkü baksanıza kuzenim, kuzenim acayip emek harcamış buna. Siz öyle kolay zannetmeyin bu arada. Durun. Daha yukarılara geçmedik. Evet. Buradan piramit yapmış. Koyun yapmış. Çok ben ben bir tavsiyede bulunayım. Bence kuzenim bence iki, iki bence bu bu göz tar, bu tarafa bakmalıydı. Tam ters olmalıydı bu taraf. Bu evet, bu güzel, bu da güzel. Zaten ama yaptığı her şey güzel olmuş. Çok emek, emek harcamış. Şimdi şuradan geçelim. Videonun sonunda bakın burada Netflix'in logosunu daha güzel yapmış. Burada yap, yaptığı, denediği, kullandığı malzemeler burada. İçin, burada flamaları koymuş. Buradan da şey flamalar, flamalar ve flamalar. Evet, aşağı inelim. Ee, burada boyalar, boyalar, boyalar. Videonun sonunda size göstereceğim buradaki şeyi. Videonun sonunda arkadaşlar. Şimdi bakalım şuraya gelmiştik. Bayraklar vardı burada. Şimdi ilerleyelim hemen. Kuzenim başka bir şey var mı? Ee, bence ha durun şeyi göstermedim. Arkadaşlar kuzenim emek harcayıp buradaki bütün alfabetik şeyleri yazmış. Bakın A, B, A, B yapabildiğinin en iyisini yapmış. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G yapmamış. Yumuşak G yok. H, I, J, K, L yanlış ne? I de yok. J, K, L, M, N, O, Ö yok. P, Q herhalde O, O, Ö, P, bu P. Ben yapmayayım da herhalde İngilizce alfabesi bu, evet. Bunun içinde ne var? Bakın tekrar yapmış. Burada oradaki şeyler burada da var. Bakın aa bak bunu görmemişiz. Buraya sırayla yapmış. Koymuş bu şekilde. Kuzenim nerede acaba? Nereye kayboldu?
Bu sandıkları göstermedim. Bakın burada bu malzemeler ve bunlar. Arkadaşlar şimdi gidip de e, like atmazsanız ayıp yani. Baksanıza bunların hepsini, hiçbirini yemin ederim komutla almamış. Hepsini tekerle teker teker kendisi yapmış. Video izleyerek. O burada. Herhalde yeni şeyler deniyor. Galiba. Şimdi videonun sonuna geldik. Arkadaşlar. Bu da yok. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar ben demiyorum. Kendisi yapmış. Like at. Evet, bu videoyu bir, bir on like, beş like beklerim. beş like istiyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Birazdan yeni bir video gelecek galiba, büyük bir ihtimal. Bay bay.